Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda lif yapmayı öğrenmek isteyenler için fıstık nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle lila bir ipim var, bununla yapacağım. Şöyle öncelikle ipimi alıyorum. Tığ olarak da iki numara yetmiş beş, bir nokta yetmiş beş milimlik tığ kullanacağım. Siz elinize yatkın herhangi bir tığ numarası kullanabilirsiniz. Şöyle öncelikle bir yuvarlak oluşturuyorum şu şekilde. İpimi şöyle büküp üzerine bıraktım. Buradan tığımı geçirdim. Bu yuvarlağın içerisinden geçirerek bir zincir çekip bu altta kalan ipi çekerek sıkılıyorum. Şöyle bir, iki, üç tane gevşek zincir çektim bu şekilde. Şöyle bir santim kadar ipimi uzatıyorum. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Burada ortadaki üç tane zincir çekmiştik. Ortadaki zincire batarak şöyle içerisinden geçirerek bir tane ilmek çıkardım. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bu zincirin içerisinden geçirerek bir ilmek daha çıkardım. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Şu şekilde tutuyorum buradaki ilmeklerin gevşememesi için. Tekrar ilmeğin içerisinden geçirip bir ilmek daha çıkardım. Burada şöyle dip kısmından, burada topladığım fıstıkların dip kısmından tutuyorum. İlmeğimi hepsinin içerisinden geçirdim. Şurada kalan, burada tutmuştuk ilmeğimizi. Burada kalan ilmeğin içerisinden bir ilmek alıyorum. Şöyle iki tane tığımda ilmek oluyor. İkisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde ilk fıstığı oluşturmuş olduk. Arada bir tane zincir çekiyorum. Fıstığın gevşememesi için. Tekrar ipimi uzatıyorum. Şöyle şu kadar uzatıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Fıstığın tepesindeki şuradaki yuvaya batarak buradan ilmek çıkarıyorum. Bir, tekrar tığımın üzerine ipimi alıyorum. iki, tekrar tığımın üzerine ipimi alıyorum. üç. Bu şekilde ilmeği çıkarırken buradan elimle bastırıyorum. Buradaki ilmekler gevşemesin diye. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum. üç defa sarmış oldum. Şöyle dip kısmından tutuyorum. Bütün ilmeklerin içerisinden ipimi geçirdim. Şurada kalan ilmeğin içerisinden bir ilmek daha çıkarıp şöyle ikisini beraber tekrar kapatıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Bu şekilde fıstığı oluşturmuş olduk. Tekrar ipimi uzatıyorum.
Şöyle şu kadar bir santim kadar uzatmamız yeterli. Tığımın üzerine ipimi aldım. Fıstığın tepesindeki buradaki yuvadan batarak ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde her defasında tutuyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Tekrar buradan tutuyorum ve ilmeğin içerisinden çıkarıp şöyle uzatıyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı yerden bir kez daha ilmek çıkardım. Dip kısmından bu şekilde tutuyorum. Hepsinin içinden ilmeğimi geçirdim. Burada kalan ilmekten bir ilmek daha çıkarıp bu şekilde ikili ilmek yapıyoruz. İkisinin içerisinden bir zincir olarak çıkardık. Arada bir zincir çekiyoruz. Tekrar ipimi uzattım. Fıstığın tepesindeki ilmekten bir, iki, üç defa ilmek çıkardım. Her defasında tığımın üzerine ip alıyorum. Yine dip kısmından tutup buradan ilmeği çıkarıyorum. Şu tuttuğum ilmekten bir ilmek daha çıkardım. İkisini beraber kapattım. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar ipimi uzatıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. bir, tekrar ipimi aldım. iki, tekrar ipimi aldım. üç. üç defa sarmış oldum. Dip kısmından tutup ilmeğimi hepsinin içerisinden geçiriyorum. Burada bıraktığım, tuttuğum ilmeğin içerisinden bir ilmek daha alıyorum. İkisini beraber kapattım. Şöyle de e, yapılabiliyor. Burada ilmeklerimi topluyorum üç defa. Bu şekilde tutmadan şöyle hemen hepsini beraber toplayıp üzerine bir zincir yapılıyor. Ama bu şekilde e, biraz e, bana göre düzgün durmuyor. Bu şekilde daha düzgün duruyor diye ben bu şekilde yapmıyorum. Buradan ilmeklerimi topladıktan sonra dip kısmından tutuyorum. Önce buradan ilmeğimi alıp içerisinden geçiriyorum. Burada tuttuğum ilmekten bir ilmek daha çıkarıp ikisini beraber kapatıyorum. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar fıstıklarımızı yapıyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Üzerine bir tane ip aldık. İlmeğimi çıkardım, tekrar ip aldım. İlmeğimi çıkardım, tekrar ip aldım. üç kere aynı işlemi tekrarlıyorum. Dip kısmından tutup hepsinin içerisinden bir ilmek geçirdim. Burada tuttuğum ilmekten bir ilmek çıkardım. İkisini beraber kapattım. Bir zincir. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar devam ediyoruz. Bugünkü videom bu şekildeydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.